Merhaba arkadaşlar, Hisse Eksperi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda BIST otuz endeksi, BIST yüz endeksi, XBank, X Sanayi, XKOBI, XTUM endekslerinin teknik analizlerini paylaşacağım. Ee, Kasım ve Aralık aylarında olası senaryoları paylaşacağım. Ve e, yabancı takas oranı nedir, onları da e, nereye gidiyor, bunları da sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi yasal S P K uyarısını kapatalım. Şimdi bu gördüğünüz e, sol, sol taraftaki gördüğünüz arkadaşlar V I O P otuzun e, endeksin akşam seansı. Yani şurada aslında kapanış oldu. Sonra bu tepeden yani yükselişle devam ettiğini söylemek isterim. Yaklaşık e, on iki bin, e, on iki bin beş yüz seksen diyelim e, de kapanmış. yirmi puan, yirmi beş puan artmış. on iki bin altı yüz altıya kadar yükselmiş. Burada da yabancı takas oranının günlük görüntüsü var. Bu Ağustos yükselişi sonrasında geri çekilme yataya sarmış aslında. Ama burada yabancı takas oranı yine artıyor arkadaşlar. Bunu biz Deutsche Bank'tı, Citibank'tı, bunları takip ederek, H S B C'di, bunları takip ederek bakıyoruz. El değiştirerek e, alımları arttığını e, görüyoruz. El değiştiriyorlar dediğim gibi ama genel olarak e, en azından daha düşüklerdeydi. A, e, çok artmıyorsa azalmıyor da dediğim gibi el değiştiriyorlar bana göre. Şimdi e, BIST otuzla başlayalım. Şöyle yapalım. Bunları ben eskiden beri paylaştığım için bunları bir temizleyelim. Baştan bir sıfırdan bir çizelim grafiğimizi. Çünkü son zamanlarda yani e, artık iki bin yirmi beşin sonuna doğru geldik. Daha önceki grafikleri mutlaka doğru. Zaten bir, bir önceki videoyu izlerseniz şu an Fibonacci'yi daha yakın seviyeden çekelim. Mesela şu yakın dipten alalım. Bu tepe noktasına bakalım. Şöyle baktığımızda aslında bu yükselişin düzeltmesini sıfır ellide yapmışız. Tekrar tepe ikinci altı yüz on sekize kadar yapıp yani yeterince tam anlamıyla düzeltmeyi yaptığımızı ve artık yükseliş trendinde olmamız gerektiğini bize gösteriyor. Ama biz şimdi buradan değil de artık şu düş, e, şu tepenin, çünkü düzeltme bittiği için artık Fibonacci'yi böyle kullanmamız gerekiyor. Son tepe ve düzeltmesi yapılmış son dip olarak kullanmamız gerekiyor.
böyle paylaşmamız gerekiyor. Şimdi buraya göre de yine yakın destek bölgemiz e, BIST otuz endeksi günlük grafiğe göre söylüyorum. Bakın haftalığı aldığımızda da aslında kötü bir mum oluşmuş ama e, bence bunu telafisi olacak. Mesela şu düşüşlerden sonra oluşan doji e, yukarıya götürmüş. Ama yükselişten sonra oluşan doji de aşağıya götürmesi lazım. Bu doji tutacak mı tutmayacak mı? Yani haftalıkta onu ilerleyen günde göreceğiz ama bence yani piyasa olumluyken BIST yüz endeksleriyle, BIST otuz endeksiyle, BIST otuz hisseleriyle gitmiyor daha çok. Yan kağıtlarla daha çok gidiyor. Şimdi yakın e, ilk yakın desteğimiz on bir bin sekiz yüz altmış dört. Daha aşağımız on bir bin altı yüz otuz yedi ve on bir bin üç yüz elli iki. Direnç seviyemiz ise şu an on iki bin beş, on iki bin yüz beş, daha sonrasında on iki bin dört yüz ve tarihi zirvemiz on iki bin sekiz yüz yirmi üç seviyeler bu. Burası zaten BIST otuzun tarihi zirvesi ve daha yukarılar sonraki hedeflerimiz bu şekilde olacak. Yine burada aslında düşen trendimizi kırdık. Hacimli bir şekilde de kırdık. Trendimiz artık böyle gidecek. Ee, ama şu alanda mesela ben yine şu alanın veya şöyle yapalım. Şu alanın yani şöyle büyük mumlarla, Marubozu mumlarıyla, büyük mumlarla geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu alan direnç bölgesi olarak yine e, bizi zorlayacağını düşünüyorum. Bu alanı hızlı bir şekilde güzel bir haberle olursa şöyle büyük mumlarla geçeriz. O zaman hızlı bir şekilde geçeriz. Sonraki hedefler tabi yukarılar olur. O zaman daha rahat yukarıları söyleyebiliriz. Ama er ya da geç mutlaka bu yukarıları göreceğiz. Umarım bir an önce görürüz diye düşünüyorum. BIST otuz özelinde söyleyeceğim bunlar. BIST yüze bakalım. BIST yüzde de aynı şekilde şöyle şunları bir temizleyelim. Yeni çizimler yapalım. Çünkü ta e, eski çizimlerden e, baktığımız için şu an e, yine BIST yüz endeksinde de şu tepeyle şu, şu dip ile şu tepeyi alacağım. Yani bu hem eğitim mahiyetinde olmuş oluyor arkadaşlar. Hem de e, genel güncel durumu ben nasıl bakıyorum, nasıl e, baktığımı size göstererek e, eğitim mahiyetinde videolar paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi burada da e, sekiz bin yedi yüzler, sekiz bin dokuz yüzlerden, dokuz yüz yetmiş beşlerden, dokuz binlerden on bir bin altı yüzlere iki defa geldik. sıfır elliye tepki yaptık. Tekrar altı yüz on sekize kadar inmedik ama e, sıfır elliden tekrar tepki aldık yukarıya doğru. Şimdi bunda da aynı şekilde. Bu Fibonacci'yi ben kullanmayacağım. Bunun yerine tam tersini kullanacağım. Yine aynı şekilde. Şimdi buradaki tepeyi alacağım ben. Buradanki ve buradaki son dibi alacağım. Şöyle. Burada da şöyle baktığımızda ne kadar da olsa küçük bir düşen trend var. Burayı ve BIST otuzda paylaştığım gibi BIST otuzda paylaştığım gibi burada da şurayı direnç bölgesi olarak paylaşacağım. Burayı hızlı ve hacimli bir şekilde geçmemiz gerekiyor. Burada bir e, burası bizim bir karın ağrımız olacak. Burayı hızlı bir şekilde geçersek daha rahat edeceğiz. O zaman yirmi bin bandı çok daha rahat bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Şimdi dirençlere baktığımızda on bir bin seviyeleri önümüzde, on bir binin e, yakınında kapattık ama işte on bir bin seviyeleri şu an direnç bölgesi. Yakın destek bölgesi de on bin sekiz yüz, daha aşağılar on bin altı yüz elli ve e, daha aşağıları umarım görmeyiz artık da. Şimdi eğer biz burayı hacimli geçersek olası sonraki hedeflerimiz on iki bin beş yüz seksen, on iki bin altı yüz ve on dört bin seviyeleri. Tabi daha sonra da daha yukarılar gözüküyor. Bu şekilde bir görüntü var. Endeks BIST yüz adına. Şimdi bunda da haftalığa bakalım. Bakın biraz önce BIST otuzda doji vardı. Burada doji yok. Doji'den daha güzel bir mum görünüyor. Yani yükselişi devam etme olasılığımız var. Dediğim gibi BIST yüz endeksinde e, ve BIST yüz dışında e, sadece BIST otuz hisselerinde problemler yaşanıyor. Hızlı yükselişler olmuyor. Ama onun haricinde bir ara Sasalar gidiyor, geri aşağı veriyorlar. Pek Petkimleri hızlı götürdüler, geri aşağı verdiler. Bu süreçte bu tarz şeyleri görüyoruz. Bankacılık sektörü biraz hareket etti. Sonra e, şimdi onu da göreceğiz. Şimdi X Bank'a bakalım.
X-Bank'ı da aynı şekilde yapalım. Şöyle bir temizleyelim. En azından yeni, yeni çizim yaparız. Çünkü X-Bank'ı da artık şuradaki tepe ile buradakini yine aynı şekilde yapalım. Ee, göz aşinalığınız olması adına aslında zaten bir bakışta görüyoruz ama e, çizdikçe, bunu görsele döktükçe daha çok göz aşinalığımız olacak. Mesela X-Bank'ta on bir bin üç yüzlerden on altı bin sekiz yüzlere yükseliyor ve bunun düzeltmesini altı yüz on sekize kadar yapıyor. Tabi bunda da önce üç yüz seksen ikiyi deniyor. Sonra tekrar ikili tepe yapıp daha aşağıları geliyor. Gördüğünüz gibi. Biz burada şu tepe ile, yani tepeler aynı olduğu için yakın tepeyi alacağız. Şu tepe ile şu dip noktasını baz alacağız. Burada da zaten ilk altı yüz on sekizden dönmüş aşağıdan baktığımızda. Ee, şeyde de e, BIST otuz ve BIST yüzde de öyleydi. Şimdi e, yakın direnç bölgemiz on dört bin sekiz yüz yirmi beş, aslında on dört bin dokuz yüze yakın kapanış yapmış. on beş bin üç yüz seviyeleri e, sonraki direnç bölgemiz, sonra on beş bin dokuz yüz, on altı bin seviyeleri, daha sonra da on altı bin sekiz yüz seviyeler. Destek bölgeleri ise on dört bin üç yüzlü seviyeler, on dört bin dört yüzlü seviyeler ve on üç bin yedi yüzlü seviyeler bu şekilde. Ee, burada da bunda direnç çekmeyeceğim ama buradaki rakamlar direnç görevi görecektir. Ben o BIST otuz ve BIST yüz endeksine binaen e, öyle çekmek gereği duydum. Mesela çünkü daha önceki videolarda da izleyin. Altta da destek e, direnç bölgemiz vardı geriden gelen. Üstte de vardı. Bunu çok iyi de kullanıyorlardı. Ondan dolayı ben paylaştım birkaç defa. Şimdi burada da aynısı var. Biz burayı da video uzamasın diye hızlı geçelim. Bu X sanayi arkadaşlar. Yine Fibonacci'ye göre direnç bölgelerini paylaşalım öncelikle. Sonra da destek bölgelerine. Bu şekilde. Burada da düşeni kırmış, aynı şekilde yükseliş trendi devam edeceğini gösteriyor. Bu sanayi endeksi arkadaşlar. Sanayi, BIST sanayi bu şekilde. Sanayi endeksimizde artık yeni tarihi zirveler görmemiz gerekiyor. KOBİ, parakende sektörü. Bakın diğer e, Yani şöyle söyleyeyim. Şurada mesela e, şu Mart ayında şunu görüyorsunuz. Mart ayında İmamoğlu düşüşü, millet daha buraları geçmeden bu çok hızlı bir şekilde yükselmişti. KOBİ parakende endeksi. Yine aynı şekilde de devam ettiğini bize gösteriyor aslında. Burada şöyle yapalım. Burada farklı bir Fibonacci çekeceğiz. Fibonacci'yi şuraya göre çekeceğiz. Buraya göre çektiğimizde bakın iki yüz otuz altıyı direnç yapmış. Sonra neredeyse üç yüz seksen ikiden destek alıp oraya kadar inmemiş olmasına rağmen şurada bir destek yapıp tekrar tarihi zirvesini deniyor. Yukarıya gidiyor. Görüntü bu şekilde. Şöyle bir destek alıp tekrar devam etmiş. Yine bunu aynı şekilde devam etmekte fayda var. Yani parakende sektörü devam edeceğini bize gösteriyor arkadaşlar. İyi bir şey. Parakende sektöründe takip etmekte fayda var. Tarihi zirvesinde devam kırdığında parakende sektörü Vestel'de, Arçelik'ti, BİM'di, Şok'tu, bunlar hepsi parakende sektörüne giriyor. Şimdi e, BİM bunlar. E, biz tüm yani BIST yüzün dışındaki diğer tüm kağıtlara baktığımızda onlar da e, yine Mart düşüşü şurası. Sonraki rallisi böyle. Zaten biliyorsunuz Tera rüzgarı esiyor, Bulus rüzgarı esiyor. Hepsi bir fon rüzgarı esiyor. Son zamanlarda zaten iki bin yirmi beş yılı fon yılı oldu. Millet fonlarla hareket edip e, güzel paralar kazanıyor. Fonlar da genelde BIST otuz kağıtlarından ziyade BIST yan kağıtlarında at koşturarak güzel kazançlar elde ediyor. Yatırımcılarına güzel kazançlar elde ediyor. Güzel bir şey. Tabi bu furyanın da ister istemez bir sonuna gelinecektir. Artık bu iki bin yirmi beşin sonunda mı olur veya iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde mi olur bilemiyoruz veya ikinci çeyreğinde olabilir. Ama bu furya devam ediyor. Bu ettiği sürece de bu yükseliş devam edeceğini bize gösteriyor. Bunu da aynı şekilde böyle bir çiz, silelim. Şöyle bir, yani bunda çok şöyle yapsak, çok volatil olduğu için temas sayısı çok olması için bakıyorum ama yani bu sonuç olarak nereden tutsak çok açısı çok dik olduğu için dik giden dik gelir e, mutlaka. Buna e, şöyle yapabiliriz. Fibonacci ile yine veya ortalamalarla devam edebiliriz. Yani iki yüz otuz altıdan destek alıp tekrar devam ettiğini bize gösteriyor. Ya da bunu şey yapabiliriz. Trend temelli Fibonacci paylaşalım.
Şöyle. Tamam. Fibonacci'yi de uydurduk. Fibonacci'yi bilmeyenler, teknik analizi bilmeyenler diyor ya, uydurduk. Bir de şu şurayı direnç olarak getirelim. Şimdi elli dokuz bin yedi yüz buranın yakın direnç bölgesi, destek bölgesi ise elli beş bin dört yüzlü seviyeler. Tabi bu eğer devam edecek olursa elli yedi, elli dokuz bin yedi yüzlerden devam edecek olursa daha üst seviyeleri de bu şekilde takip edebiliriz. yetmiş üç bine kadar yolu var düşüncesindeyim. E, bu şekilde arkadaşlar hisselerinizi teknik anlamda, temel anlamda takas analizi, detaylı analiz yapmamı istiyorsanız videoların altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoların altında TikTok kanalım, Telegram hesaplarım, WhatsApp grubum, bunlar hep ücretsiz. Bunlar var. Pa-, linkleri paylaşabilirsiniz, bakabilirsiniz. Oradan isterseniz bana özelden yazabilirsiniz. Portföy yönetimi hakkında bilgi almak isterseniz, hisseler konusunda bilgi almak isterseniz yardımcı olurum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.